Among Us oynayacağız bugün uzun bir aradan sonra. İşte yani özledim video çekmeyi. Bu videoya eğer beş like gelirse bu serinin devamı gelecek. Hadi başlayalım. Ne yazık ki impostor değiliz gençler. Hemen görevlere bakacağız. Yani bir yukarıda var, hemen yukarıya çıkayım. Hadi buraya yapalım. İnşallah ölmeyiz. Yani ölmedik. Bakalım kim? Gençler, eğer bu videoya beş like gelirse dediğim gibi bu serinin devamı gelecek. Brawl Stars videoları da gelecek. P U B G güzel. Güzel oyunlar gelecek. Evet, kime oy versem? Kim? Oho. Gençler video uzamasın diye hemen durduracağım. Oylamada açacağım. Gençler, gençler işte oy veriyorum. Kime versem? <laughs> Diyorum bir. Kendime verdim gençler. Bakalım sonuç. Mat. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Duru duru duru. Evet, ben görev yapacağım. Bir bırakın beni. Salın beni ya. Aha, öldüm. Öldüm kesin. Hayır hayır hayır. Tamam, ölmedik. Evet. Arkadaşım bir git. Admin. Admin'e gidecek. Burada bir tane görev var. Pembe kesin katil. Peşimde dolanıyor. Bakalım. Sonra burayı ver ver ver. Çok yok. Mavi git. Mavi git. Dedik ya. Neyse gençler, hadi diğer oyuna geçelim. Gençler yani bizde bir şeylik mi var yani? Hiç impostor olamıyoruz ya. Bari ben şunu sık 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 sık. Allah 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 Allah. Beni öldürme, beni öldürme, beni. Abi ben ne diyeyim ki şimdi ya. Gençler hadi diğer oyuna geçelim. Gençler gördüğünüz gibi yine impostor değiliz ya. Ya ben görev tamamlamayacağım. Ölüyorum ben. Ben şöyle bir gezeceğim. Saklanacağım ben ama nereye saklanayım? Şurada görev yapayım da. Şöyle bitti, tamam. Bakalım. Evet, kazandık. Yok, kaybetmişiz. Hadi diğer oyuna geçelim. Ama hep kaybediyoruz ya.
Gençler, impostor değiliz ama karanlıktayız işte, ne güzel. Şimdi saklanacağım. Öyle bir yere saklanacağım ki beni bulamayacaklar. İşte burası saklanacağım ve beni bulamayacaklar. <laughs> Ha, yanında görev varmış. Yanındaki görevi yapayım. Sen beni bulamazlar. Oo, mavi öldü. Acaba kime öldürdü? Kim kime öldürdü? Bir dakika. Şimdi. Şimdi mantıklı düşünürsek ben tektim. Mavi yani lacivert birisiyle gitmişti. Hmm. Bu benim. Hmm. Ben senden şüpheleniyorum pembecik. Pembecik. Dın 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 dın. Hop. Gençler bakalım ne olacak, ne olmayacak. Hmm. Bir turuncu kaldı. Turuncuyu bekliyoruz. Hadi turuncu ya. Sero senin bir icik ya. Hadi. Allah'ım. İşte Among Us'un bu yanını hiç sevmiyorum derken pembe Elsa falan kalmıştı. Bak sizin bir icik ya. Among Us'un bu yanını hiç sevmiyorum ya. Herkes bekliyor bilerek. Herkes bilek melek diyor ama pembe vermiyor. Ben şeye verdim pembeye. Bakalım ne olacak. Bana niye oy verdiniz kardeşim? Sizde beyin yok, beyin. Yani bunu söyleyeyim, beyniniz yok ki. Abi deliriyorum bak, deliriyorum bak. Mesela şuradan bir görev yapak. Mavi var. Ben mavi olduğu için bir gideyim. Ölmek istemiyorum. Bakalım işte vururum. Burada saklanayım diyeceğim. Görev yapak ki şu oyunu bitirek. Şimdi elektrikte adam olacak ama ben risk alıyorum. Görevi bir yap. <gasps> Beyaz öldürdü. <laughs> Bizim gözümüzden kaçmaz kardeş. Lan beyaza verin. Yeşil bana güven. Lan dur lan. Yeşil bana güven vallahi. Yeşil. Vallahi beyaz. Beyaz. Katil. Beyaz katil. Neyse ben tak topuk çıkarım oyundan. <laughs> Berk seni mi bekleyeceğiz kardeşim? Hadi Berk. Yok Elsa da var, Berk de var. Oo, yeşile vermişler. Gençler video hatta dur. dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi beyaz. Güle güle. Güle güle. Güle güle. <laughs> Görüşürüz. Sıfır impostor ve kazandık. Gençler bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız tam beş like gelsin. Sizleri seviyorum. Bay bay.